Baharın gelmesiyle işte hayvanlarımız böyle günlük aşağı yukarı bir iki ay süresince ottaki yayılıma giderler. Akşamlarda işte böyle hayvanlar, kuzular annelerini özlerler. Anneleri de kuzularını özlerler. İşte böyle bir buluşma gerçekleşir. Her gün böyle aşağı yukarı bu iki ay böyle devam eder. İşlerinde biraz öksüz hayvanlarımız da var. Onlar da işte bazı böyle sütü fazla gelen hayvanlara onlara da biz bizim yardımımıza takviye yapıp onlara tutaraktan emziririz onları da. Onlar da bir nevi mutlu olurlar şeyde, öksüz hayvanlarımız.